Aa, bizim map.
Aha.
Nereye atlayak dayı, dur bakalım.
Aynen.
Dur bakalım bir millet bir kararını versin.
Gel buraya atlayalım.
Dayı ora- orası sıkıntı ya. Ben şeyde bu Erangel'de alt tarafa atlayınca hiç adam akıllı birinci olmadım.
Ne bileyim, araba maraba çözeriz diye düşündüm.
İstatistiksel ya araba çözersin de istatistiksel olarak hep yeniliyoruz oraya atlayınca.
Ya buraya atlayalım.
<laughs> Dur bekle bakayım. Orası belki olabilir, bir dakika. Bence orayı orayı deneyelim. Orada araba da kesin olur zaten de. Çok ters açabilir alanı yalnız, haberin olsun.
Açsa. De, bu önceki oyun da açmıştı, hatırlamıyorum.
Doğru.
Gerçi açmadığı oyun mu var? Orası ayrı.
Gerçi açmadığı oyun yok, doğru söylüyorsun. Bir atlayalım dayı. Oğlum sabahın beşi olmuş amına koyayım. Ne ara oldu ama.
Pazartesi sabahı yine kalkarız. Oğlum karşı taraflara bak, arkalara bak ana.
Nasıl?
Arkalara bak. Felaket atlamışsın.
Hmm. Burada buluruz bir şeyler muhtemelen de.
Tekne var bir tane.
Araba da buluruz burada ya. Motor var kanka, solda gördüm. Sen mi kırdın? Evet sen kırdın.
Ben
Dayı Allah aşkına burada başka kimse olabilir mi ya? Bendeki de soru amına koyayım. Holografiyi alacağım. U M P alayım. Lazer görüş alayım.
çanta bulamadım da.
Oğlum bir bok bulamadım lan. U M P falan hayırdır dayı. Tıtıt. Haritayı evet. Yo bize çok ters açmamış. Yakın açmış hatta. Yakın denebilecek bir yer açmış yani. Sırt çantası.
Burada S K S var istersen.
S K S severiz kanka. Alırım belki birazdan. Ben normal silah bulamadım ki oğlum. Hafif makinalıyla geziyoruz amına koyayım.
Ben de U M P aldım.
Bende de U M P var işte. Hafif makinalı. A altı X buldum.
Holografiyi tut, şey yapmıyorum zaten. Şunu al, şunu at. Dayı neredeydi S K S? Orada mı?
Ha orada. Evet.
Okey.
Ha burada burada. Burada var. Burada da var.
Tamam dur alacağım bir dakika. Burada kit dört x buldum. Al, de, bende altı x var.
Bir şey. İkinci seviye kask var burada.
Sana sana dört x vereyim mi?
dört x mi var sende?
Bende altı x var. Sana dört x atabilirim fazladan. Al atıyorum, attım.
He. Aa burada dört x varmış lan zaten.
Bunun mermisi var mı sende?
Tamam.
S K S'nin.
Neyi?
S K S'nin mermisi var mı hiç?
altmış sekiz tane var. Vereyim mi?
Yok dayı, sana kalsın o ya. Azmış o. Yüzden fazla olsa tamam diyecektim de. Ben bulursam şey yaparım kendim.
Şimdi şu yan tarafta evler var bak. Burada onlara bir gidelim.
Ha, oraya gideceğim.
Tekne, tekne gözümüzde olsun. Tekneyle aslında çok güzel yerlere gidebiliriz ama. Harita öyle açmış.
Yani gidilebilir. Şuraları bir lootlayak. Aha, sıhhiye çantası buldum. Şunu alalım. Kask buldum.
Burada Scar var istersen.
Olabilir dayı, bir dakika.
Ama Savar var ama.
Girmediğimiz evlere bakıyorum şu an.
Scar'ı sana bıraktım bak şurada Scar var.
Tamam dayı. O kar doksan sekiz buldum. Kar doksan sekize geçtim. Tava buldum. Al.
Evet, şu şunu salıyoruz o zaman.
Lan ne yapıyorsun amına koyayım?
Ace otuz iki.
Mini buldum kanka. İyi, en azından skopsuz değiliz amına koyayım. M dört yüz on altı buldum.
Alev gizleyici. Dayı buradan gidebiliriz istersen, ben neredeyse fullledim. Yani full değilim de çatışacak kadar varım işte. Şuradaki motora binebiliriz, gel. Dur ben seni alacağım, sen takıl dayı. Motorumuz var aslında, biraz daha lootlayabiliriz. Motorda benzin var mı ona bakıyorum. Var var, motorda benzin var.
Sesim geliyor mu?
Geliyor dayı.
Kanka demin benim internetim gitti de.
Ha, oyundan mı düştün?
Evet.
Sesin var kanka, sıkıntı yok. Oyuna girebilirsin sanırım, oyundasın hala.
Gireceğim bir dakika. Avuk. Avuk alacağım şuradan.
Ufaktan ufaktan map geliyor, haberin olsun.
Ace, Ace daha. Tamam dur bekle. Kanka tekneyle gidelim. Tekneyle daha güzel yere gideriz.
Dayı motor var ya, motorla gidelim işte. Tekneyle dönmeye uğraşacağız bak şeyi. Gel bak, motor var burada, gel.
Dur geldim.
Yardırıyorum. İşaretle bir yer kanka, gidelim oraya. Şu evlere mi gitsek? Yok lan.
İşaretledim bir yerde. Tam haritanın ortası.
Tamam oraya gidiyorum.
İsim var ya gider şey. Pochinki'yi açar amına koyayım. Tam ortasına gidiyoruz ya.
Kesin.
Kim sesini öyle. Motor sesinden seni duymuyorum.
Ben de duyamıyorum dayı.
Dikkat et karşında uçurum var haberin olsun. Hı.
Biliyorum ya orayı.
Allah.
Kardeşim her şey ayarlı bizde.
<laughs> Kolay oğlum.
Aa bize bize sıkıyor.
Duyuyor mu? Ben duymuyormuş.
Soldan bize sıktı ama şu an sıkmıyor.
Kanka kısa kısa bile bu kadar hızlı giderken. Train falan olması lazım.
Dayı öyle deme, ben az önce yanlışlıkla vurdum arabadakini amına.
<laughs>
Kaza bela olur yani.
Bu, bu ev değil daha ilerideki.
Aha biliyorum. Solda çok fena çatışıyorlar dayı.
Vallahi.
Vallahi çok ses var.
Al- alan daralıyor. Biraz bekle. Tamam. Şuraya git kanka.
Nereye gideyim?
İşaretledim.
Tamam.
Loot var lan. Loot almak istiyor musun?
Yok ya boş ver. Ya da alalım gel amına koyayım. Al sen, al sen, al sen, al sen, al sen, al sen.
Hadi bakalım.
Al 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 al. Çabuk.
Hiçbir bok yok. Hiçbir bok yok.
Çabuk çabuk çabuk.
Hiçbir bok yok.
Kaç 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 kaç. Demek ki almışlar.
Almışlar loot'u. Her şey seviye iki idi içindeki.
Ha, demek ki almış biri.
Ha. Kanka o işaretlediğim yer zaten dağın bitişiğinde hemen.
Amına koyayım kırmızı alan açtı.
Allah.
Yetişiriz oraya, yetişiriz.
Dur dur. Gideriz gideriz. Yetişiriz her türlü yetişiriz. Kırmızı alan var ya motorla bize tek atar.
Evet. Lan her yerde ilk yardım kiti var amına koyayım. Şeyi fullledim he. M dört yüz on altıyı fullledim dayı.
Nice. Başımıza taş yağıyor. Sen dışarı mı çıktın? Ne yaptın lan?
Yo buradayım kanka. Burada ikinci seviye her şeyden var kanka.
Aa,
Balkon malkon var da bakalım. Kesiyorum kanka uzakları işte. Adam var mı diye de. Helikopter geliyor.
Bu helikopteri adamlar mı sürüyor yoksa loot için mi bu helikopter? Niçin anlamadım.
Tam emin değilim ondan.
Ben de emin değilim. Planör var çünkü ama planörden böyle ses çıkmaz, bu helikopter sesi.
Sen üst katta mısın?
Ben en üst kattayım dayı. Üst kat en iyisi şu an. Üst kat çok güzel bu arada. Sağ sol bayağı kesiliyor. Şurada da araba var bu arada, bilgin olsun. Motorumuz var ya. <coughs> Dur bakalım, yapacağız bir şeyler dayı gene bu el. Bir hokus pokusumuz var gene. Bekleyeceğiz dayı. Sen neredesin?
Yandaki eve bir geçiyorum. Alanı çok kötü verdi. Allah'ım kafayı yiyeceğim anladım.
Dayı yapacak bir şey yok.
Yürüyerek mi gidelim, motorla mı gidelim, ne yapalım?
Bence şimdi yürümeye başlasak yürürüz ama... Aha araba var lan. Sen mi gidiyorsun? Yo bir dakika.
Hayır.
Arabayı aldı bizim amına az önce dediğin.
Hayır. Araba burada. Motor. Gördüm adamı.
İkisini de öldürdüm.
Adamı gördüm. Ha.
Öldürdüm dayı. İkisini de öldürdüm. Acımam mı?
Sağ ol be.
Acımam amına kodum. Ü- Üçüncü seviye bir şeyler vardı üstünde, aldım. Yelek. Mermi falan var. Alabildiğini al kanka. Gel. Adamların hayalleriyle oynadık bu arada. A U G'u varmış. A U G mu oynasam?
Gel bari şey ya. Arabayla gidelim gel. Araba var. Kanka şurada tank var lan.
Gel gel. Dursana bekle. Mermi değiştirmem lazım. Adamlar sana sıkıyordu değil mi Ekin?
Evet, evet, gördüm. Atı, vuracaktım adamı, sen vurdun.
Üstten bir çıktım onlara var ya, yemin ediyorum aklı durur adamın. Adam ne olduğunu anlamadı ikisi de.
Şurada evler var ama. Buraya gidelim mi evlere?
Gidelim.
Çok mu açık? Kesin biri vardır ama.
Vardır birileri orada ama.
Loot attı lan. Loot'a gidelim mi?
Nereye attı? Ha gördüm. Gel gidelim amına.
Bak tam karşında. Ölürsek ölürüz.
Gidelim dayı. Ölürsek de ölürüz amına koyayım.
Tam da, tam da evlerin olduğu yere attı var ya. Hadi bakalım. Allah ne uç.
Dayı nerede loot ha?
Tam ev, evlerin olduğu yere attı tam.
Sen seri in al.
Dayı almaya çalışacağım.
Ah,
Ne var? Aha her şey üçüncü seviye.
hadi hızlı hızlı.
Kaç. Komple üçüm. Ananı sikeyim sıkıyor.
Kanka orada evler var. Ha, tamam. Burada mı duracağız?
Dayı şurada duralım bence. Taşların içinde amına kodum. Gel. Gel şuraya çık dayı. on numara mekan amına koyayım.
Oğlum işte
Gel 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 taş arkası gel taş arkası. Arkamız su amına koyayım. Eh gel. Dayıcım gel. Gel şöyle.
mekana bak.
Gel şöyle. Çukurda dur amına koyayım. Heh. Sen orada dur ben burada durayım. Görebilirsem söyleyeceğim.
İstiyorsan şu aşağı inelim bak. Yukarı var.
Dayı dur bakayım. Amına koyayım görürler. Burası çok iyi şu an Ekin. Benim bulduğum yer. Benim durduğum yer. Senin sağın açık da benim beni göremiyorlar. İstersen sen de bak tam şu altıma gel benim direkt. Altımda Z'ye bas en kötü anladın mı? Gözükmemek için.
Tamam tamam iyi, sıkıntı yok ya. Şu an iyi.
Ben de Z'ye bastım.
Pratik.
Bu arada sağ taraf görüyor olabilir mi? Bakayım. Sağ taraf. Bir daralsın alan çok, çok tatlı olacak.
Taraflara falan bak. Şuralara bak da.
Aa, oralara bakıyorum kanka. Görüyor olabilir çünkü orası. Daralıyor şu an.
Şurada motor var. Şuna gitmeye çalışabilirim.
Daralıyor şu an. Önümüzde hiç kimse yok ama söyleyeyim ben sana. Göremiyorum yani kimseyi. Neyse bizi açarsa alanı çok tatlı olur.
Kimse yok gibi ya bu tarafta.
Yani orada yok gibi dayı da bekle bakalım. Daralıyor şu an. Şu an daralıyor dayı.
Bak şu an çatışıyorlar bak. Biz biz fullüz kanka. Fullüz bekliyoruz çatışmayı. Onlar konforsuz şu an. Biz konforumuz yerinde. Bir kapanana kadar burada takılacağız.
Ses geliyor. iki yüz kırk tarafından.
Aynen. Aynen. W'den geliyor, W'den.
Kanka bak şurada daha güzel bir yer var yani. Niye oraya gitmiyoruz?
Nerede?
Bak şurası bak. Çok mu aşağıda?
Dayı oraya düş- aş yo, aşağı düşersin oradan. Yani kayar bence orası aşağı. Burası iyi şu an ya. Bizimle ilgilenen yok şu an. Önemli olan o. Bırak yesinler birbirlerini amına koyayım. Şuradan geliyor ses. Şu taraftan. iki yüz seksen beş civarından geliyor.
Arka tarafa bakıyorum. Ya şu taraflara falan.
Tamam. Sen o taraflara bak, ben diğer tarafa bakıyorum.
Şuralara falan. Bak
Bir kap bize kapatsa çok tatlı olur ha.
kanka hiç ben ümidimi kestim artık ya.
Aa bize kapadı Ekin.
Vallahi kapattım.
Ekin bize kapadı. Karşıdan ses geliyor sadece, tamam mı? Hiç ses etme.
Ama bir şey biri bizi görse hiç harekete çık alanımız yok ya. Ben ondan korkuyorum.
Dayı bizi bizi göremezler bak. Niye biliyor musun? Sağda adam olmadığını biliyoruz biz. Adamlar sağa geçerken de şu aradan göreceğiz. Geçeni indireceğiz buradan. Dur bakayım daha iyi bir yer. Neyse dur kal burada bir şimdilik. Bir dakika bakayım. Yani şurada şöyle bir yer var. Burası var kanka. Yani yok gene gözüküyorsun ya.
Şimdi şunun, şunun arkasına gidelim mi? Bak şunun arkasına.
N- Dayı orası açık ama arkan açık. Şuradan adamlar gelecek.
Ha, o da doğru. Her türlü sıkıntı.
Bu- Burada kalalım kanka bence. Hiç kımıldama, yerini belli etme yeter. Z'ye bas yat amına koyayım Ekin.
Ben Z'ye basıp yattım evet.
Aynen yatarsan gözükmeyiz. Z'ye bas yat dayı, izleyeceğiz tamam mı? İzleyeceğiz. Son ana kadar izleyeceğiz. Ee, ondan sonra oynayacağız.
Gördüm şurada.
Nerede?
Bu tarafta.
Taşta mı? Ha tamam.
Bak ağacın arkasında.
Tamam tamam hiç şey yapma, hiç şey yapma.
Tam şurada bak.
Gördüm gördüm koşuyor. Sıkma kanka sıkma, yerimizi belli etmeyelim. Bırak öldürsünler birbirlerini.
Biri sıkıyor bana.
Öldü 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 öldü. Çok kaşındı o. O ölmek istedi, öldürdüm ben de.
Şu tarafta biri var. Bak şurada.
Nerede?
Kanka.
Gördüm gördüm. Öldü. Kankisi nerede? Kankisi de arkasından geliyor. Bak gördüm.
Gördüm.
Bir tane sıktım kafadan.
Ben de sıktım.
Kankisi bir tane yedi de diğeri. Kankisi kaf.
Şurada olması lazım.
Evet orada bir yerde. Kankisi çok fena yedi oradan da.
Şurada gördüm.
Nerede? Nerede lan? A- aynı yerde mi?
Şurada.
Ha gördüm ben de tamam. Bırak koşsun ya. beş kişi. İkisi biziz. üç kişi var dayı. İkisinin yerini biliyoruz, birinin bilmiyoruz.
Şurada. Şurada koşuyor.
Tamam tamam koş.
Şuraya doğru.
Koşsun dayı.
Ağaç arkası.
Onların derdi alana girmek dayı. Biz zaten alandayız. Tamam. Kaldı iki kankası.
Ağaç.
Sakin oyna, sakin oyna.
Gördüm. Şurada.
Tamam sakin oyna, sıkıntı yok. Bize yakın açtı, gel gel. Gelme ya da gelme, dur gelme. Ya da gel ya da gel.
Onlar geliyorlar. Koşuyorlar bak.
Koşsun koşsun. Gel şu taşa gel Ekin. Koşsun gördüm. Şu taşa gel Ekin. Şu taş çok güzel. Gördüm. Şu aradan gözüküyor. Bak koşuyor, görüyor musun?
Kaçta? Bir işaretlesene. Gördüm.
İkisi de orada. Mermi değiştiriyorum, mermi değiştiriyorum. Ekin orada durma. Patlatacak arabayı. Oy bana vurdu bir tane. Bana vurdu bir tane. Ağrı kesici içiyorum, ağrı kesici içiyorum. Ekin orada durma aynen. Bekle. Enerji içiyorum, bekle, enerji içiyorum.
Sıkıntı yok. Mermisi bitecek.
Mermisi bitmeyebilir kanka. Patlatmayı deneyecek arabayı. Bir tane vurdum.
Vurdum ben de.
Hangisine vurdum? Pembeliğe mi?
Pembeliğe.
Vurdum diğerine de.
Ne tarafta?
Şu arka ağaçta, şurada o. Diğeri orada.
İşaretle ha.
Onların ikisi de alan dışında kanka. Koşmak zorundalar. Biz de alan dışındayız ama biz az koşacağız. Koş koş Ekin koş. Amına koyayım koş. Koş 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 koş. Bekle. Ekin cam basıyorum. Ekin nereye gidiyorsun amına? Ekin dur Ekin. Aga ne yaptın?
Az siktir. Ekin keşke koşmasaydın dayı.
Kanka şey duymadım sesten, kusura bakma.
Neyse önemli değil. İyi.
Ben sana yetişemeyebilirim ama dur bakayım.
Dur.
Bana sıkıyor.
Bir tanesini düşürdüm. İkisini de aldım.
Sıkıntı yok. Helal.
Kardeşim bu ne ya?